Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PDD Emre Kırcan, oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. Efendim, bir önceki bölümde bayağı iyi ilerledik, bayağı iyi iş yaptık. İki tane geliştirme yaptık. Şu an şuradaki geliştirmeleri yapmak istiyorum ama bunlar çok pahalı. 200 binden yapılıyor, 100 binden yapılıyor. İnanılmaz rakamlar. Buraya baktığımızda bunlar da yine bir 55 bin, 55 bin, 35 bin, yani rakamlar çok yüksek. Şimdi DLC'de şöyle bir problem var. Gelen malzeme ilk oyuna göre daha düşük. Acaba diyorum normal oyunu oynayıp birkaç tur oynayıp 200-300 bin para biriktirip bunları alıp öyle mi devam etsem? Bilmiyorum yani, kafamda öyle bir ister istemez böyle bir hain planda var efendim. Şimdi yeni silahlarımız geldi, yeni malzemeler geldi. Bakın daha şu açılmamış, gizli sınıfında gözüküyor. Buraya geldiğimizde bu silah değilmiş, pardon. Evet. Yeni açılmış silahlarımız var, geliştirmemiz gereken silahlar var. Bu da demektir ki bize birkaç el daha oyna diyor oyun. Şimdi şöyle bir şey daha öğrenmiş olduk. 3 kez boss fight yapmıştık ilk oyunumuzda. DLC'de de 3 kez boss fight yapabiliyoruz. 3. boss'ta o ikinci gözü çıkıyor ve bize lazer atıp öldürüyor. Ondan kurtulma şansımız yok. Bu da demektir ki bu kriptolarla yukarıda bir yerde bir bina ya da bir şey daha var. Yaratığı öldürmemizi sağlayacak bir mekan, bir yer daha var gibi gözüküyor. Bize onu söylüyor oyun. Bana öyle geldi. Arkadan bebek ağlaması, bağırış sesleri duyabilirsiniz. Küçük bir bebeğim var. Onun sesleri size gelebilir. Bu bilgiyi vereyim arada. Ve oyunumuza hemen başlayalım. Şuranın görüntüsü çok tatlı ya. Buraya hemen bir duvar gibi bir şey de örmüşler. Çok güzel gözüküyor. Aa, yeni bir şey var. 3'le yukarı doğru lazer gibi bir şey mi atıyoruz acaba? Tek kullanımlık mı? İlk elimiz toplamayla geçiyor. Vay arkadaş, ne etkili darbe vuruyor bu şey. Tamam, burası bilindik senaryo. Ah be, düştü. Hemen bir dönelim. Hız falan alalım. Bayağı cebimizi doldurduk. 5 tane kristal var zaten cepte. Şimdi bir 20 kristal daha olsa hız alabiliriz. Hız şu an bizim için çok önemli bir nokta. Tamam. Hemen bakın hızımızı alıyoruz. Diğer kırmaları kolay yapabiliyoruz aslında. Onu da alsak mı? Aldık. Hız mı daha önemli, o mu daha önemli? Şu an emin olamadım. Hadi kırmayı alalım. Tadımız kaçmasın Ali Rıza Bey diyelim. Kırmayı aldık. Birazcık daha hızlıyız şu an.
Yukarıdan yukarıdan gidiyorum efendim. Zaten ilk bölüm bizim madencilik tekniğimizi geliştirmemiz için hazırlanmış bir bölüm. Hadi güzel bir şey çıksın buradan da. Evet. Bu delme muhabbetinde geliştirmemizi sağlayacak bir şeyler daha çıkmış oldu. Güzel, yolumuza devam edebiliriz. Bir önceki el lazer silah çıktı. Böyle civ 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 diye ateş edip her attığımızda bir kişiyi öldürebiliyoruz. O silah ilerlemeyi, o silah almayı çok isterdim efendim. Şimdi tabii ki bunu geliştireceğiz. Şunları geliştiremiyoruz. Şunu geliştirebilir miyiz? Ah be, onu yapamıyoruz. Ama bunu yapabiliyoruz. Oyunun başına onu geliştirmemiz iyi bir şey. Bazen boş yerlerden bile malzeme çıkmasını sağlıyor o geliştirmemiz. Önemli yani onun için. Aa, çok güzel şeyler çıktı. Mavi kristali harcamasaydık bunlardan bir şeyler yapabilirdik. Ama mavi kristali harcadık. Onun için yapamayız. İlk düşman dalgamız gelecek şimdi. Güzel. Hemen yerimize dönelim. Bakalım şu üçü bir deneyelim nasıl bir şeymiş. Aa, bunu öldürebiliyoruz robotu. Ama bir kere mi kullanılabiliyor? Dolacak mı o? Dolmadı. Aa, o bir kere kullanılabiliyormuş. Abi oyun bitti. <laughs> O lazeri bir kere kullanabiliyormuşuz. Oyun bitti şu an. Hayat bitti. Neyse malzeme toplayalım en azından. Şu an tüm iddiamız bitmiş gibi bir şey oldu. Bu kadar kolay olmaması lazım ya. Bence böyle bir şey değildir bu. Öyle midir sizce? Bir daha mı oynasak? Dur bakalım, gidebildiğimiz yere kadar gidelim. Belki doluyordur. Aha, doluyor doluyor. Evet doluyor. Bak altın sarı bir bar oluştu. Doluyordur abi be. Dolmuyorsa başta oynamamız gerekecek. Evet, silahımıza bir geliştirme aldık ama şu an tadım kaçtı. Hadi be. Güzel.
Aa, tek seferde temizledik burayı. Çok güzel. Şu bizim depo kısmımızı da bir geliştirebilsek çok daha harika olacak da işte onu geliştiremiyoruz. Şimdi hangisini alalım? Şunu alalım. Bunu alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. Bunu alalım ki. Alalım. Evet doluyor abi. Tamam. Çok yavaş doluyor ama doluyor. Gelin ulan. Gelin. Ölsene be. Heh, geldi. Kimmiş o gelen? Güzel. Geliştirmelerimiz de hiç fena değil şu an için. Aa, burada da varmış. Oo, bayağı gidecek yer var daha. Dur gidelim önce. Buralara gidelim. Güzel. Şuraları da bir delelim. Geliştirmemizi yapalım. Harika, silahımızı geliştirdik. Kardeş sen şurada bir dur. Şunları bir alalım. Neyse onları toplamayla uğraşmayacağım. Hızlı bir şekilde gitmek istiyorum. Hadi güzel bir şey çıksın buradan. Hadi be. Ne çıktı? Okey. Bize hız veren bir zımbırtı çıktı. Pek haz etmiyorum ondan. Çünkü onu kucağında taşıman gerekiyor. Onu taşırken bir şey lootlayamıyorsun. Yani bir pasif değil, aktif olarak kullanman gereken bir şey. Pek haz ettiğim bir şey değil yani kısacası. Baksana doldu sayılır. Her şeyde boss fight'ta onu kullanabiliriz demektir bu da.
Geri dönüyoruz. Yaratığımız geldi. Şu an çok kısa bir, yani tam olmamız gerektiği şekilde gidiyoruz. Olmamız gerektiği yerde oluyoruz. Oo, çok güzel. İki tane drone'umuz var. Bir tane daha varmış şurada. Galiba bitti. Ne? Şimdi burada geliştirmelerimizi yapalım. Bunları yaptık, yaptık, yaptık. Şunu yapabiliyoruz, şunu yapabiliyoruz. Ah be, bunlara malzeme yetmiyor. Bunları yapamıyoruz. Şunlardan da bak şu gelmiş. %10 fazla hasar vuruyor. Bir de şu zımbırtı gelmiş. Ama bunu geliştirmeyeceğim çünkü şey çok daha iyi gelişiyor. Şunu yapacağım. Ondan sonra drone'umuzu geliştirebiliriz. Tamam. Ya yapma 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 hadi. Zaman kaybettirme bize. Artık öğrendim nerede olduğunu. Yani nereye gitmem gerektiğini. Onun için hiç arkayı toplamıyorum. Gidebildiğim kadar gidiyorum. Oo, buraya ilerleyemiyoruz. Boyu yetmiyor.
Bir loot daha çeksem süper olur. Harika. Çok seri temizliyoruz. Çok iyi gidiyoruz şu an. Artık 3. boss'u da öldüreceğimiz silahımız olduğu için pek bir sıkıntımız yok. Lazer silahımız var çünkü. Burada büyük ihtimal bir şey var. Gizli bölme gibi bir şey var. Ona girmek istiyorum. Orada silahımızı geliştirecek bir şeyler çıkacaktır. Değer mi? Bence değer. Burası çok derin değildir ya. Hallederiz herhalde. Oo, evet. Bayağı bir şey. Zamanımızı alacak gibi gözüküyor. O zaman sadece duvarlara ulaşmaya çalışayım. Öyle bir şey deneyeyim. Heh. İşte buna ulaşmaya çalışıyordum ya. Tamam. Güzel. Şurayı da son bir temizleyelim. Bunları temizledikçe puan da kazanıyoruz tabii. Burayı biraz şey yaptık. Uzun oynamış olduk. İyi olmadı burası bizim için.
Hadi be öl. Güzel. Şimdi bir kere daha gidip geleceğiz. Son lootumuzu alacağız. Oyunu bitireceğiz. Yani bu bölümü bitireceğiz. Bunların hepsini bir sonraki videoda gerçekleştiririm. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın efendim. Bay bay.